Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Niye diye sormayın çünkü paşa gönlüm öyle istedi ve hemen başlayalım arkadaşlar. Çünkü boş yapmayı istemem. Abi der... Ali kız kız.
Tamam tamam.
Ay götüm kız ama.
Bir şey yok, bir şey yok.
Arkadaşlar Delta ile e, nasıl şey yapacağım yani nasıl e, şey e, böyle ateşi fırlayacağım onu gösterirseniz çok sevinirim. Teşekkürler. Ya sana yanmıyor.
Ben ona dünya mamasını söyledim.
Ay siktir git hadi ya.
Arkadaşlar bana siktir git diyor, takipten çıkabilir.
Göt ya çıkmış. Bir tane mal vardı arkadaşlar, o da çıkmış. Şu ikisini aynı anda kıracağım bakın.
Aferin sana.
Kırıldı sonunda. Şunu da götürelim. Hop gördünüz mü bakın. Abiniz is so pro. Plan.
K K servere gel.
K K servere G L. Şu üç tane onu da buraya koyuyoruz. Bunu da şöyle koyalım. Birazcık tavşan dövek. Yes be, tavşan ya direkt ben çıktı arkadaşlar. Ne şöyle yapak. Arkadaşlar öleceğimi düşünmüyorum çünkü hayvanlardan kaça kaça veya da ben direkt ben şu yukarıda dururum. Oradan günler de geçer. Yani ben hileyle oyunu sonsuza kadar bitiririm. Yani isterseniz dünya rekoru kırabiliriz arkadaşlar. <laughs>
Topşuna bak bir hava.
Ama yanlış mı? Doğru bence. Oyunu bitirme en kısa yolu. Şuradan da hemen bir eşya alak ya. Çık. Hayır hayır. Şuna ver bir tane. Take. Burada diyor ki burada efsane şeyler var. Al bunları diyor. Yani al diyor bana, ne de ne desin? Tamam. Dehşet. Kızsana şunu eşek.
Ay.
Arkadaşlar şimdi veledi veledi bulacağız arkadaşlar. Ben de veledi bulacağız ama ilk başta şey yapmamız lazım arkadaşlar. Şey ne abi, sikeceğim şimdi.
Çok korktum bu arada. Yani geyik kardeş sen öyle geldin, ben altıma sıçtım yani. Hemen şuradan bir tane şey yapalım. Map'i şöyle koy. Map'i koyduk. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan şu Dino Veled'i bulacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kör değilseniz görmüşsünüzdür. Delta yüzünden gözükmüyor ama nerede? Göt nerede? Nerede? De şurada bence. Haritamız var lan sonuçta. Burada arkadaşlar genellikle şey olur. Aynen dedim işte. Şey olur. <laughs> Oo sandık hemen alalım.
Arkadaşlar Yusuf İsmail.
Kurt kardeş ölmek istemiyorsan ben, benden uzak dur. Vele, Veledisto da orada arkadaşlar. Veledisto ne diyebilirsiniz ama paşa gönlüm öyle uydurduğu için ben de öyle diyeceğim. Take. <laughs> Take. Kurt kardeş bak sen beni siksen yakalayamazsın ha. Ne, ne oldu, yakalayabildin mi? Şuraya hemen Dino Veled'i bulalım, alalım arkadaşlar. Hayır. Az kalsın oyunun altına ışınlanıyorduk. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Ee, diye ağlıyor arkadaşlar. Çok üzüldüm. <laughs> Telapat petomelo. Hayatımda ilk defa çocuk kurtardım çünkü bu oyunu hiç oynamadım. <laughs> Şaka, bir kere on dördüncü güne kadar gitmiştim, sonradan da hiç oynamadım.
Burada sesi vereceğim biraz. Gördüğün gibi sesi gram çıkmadı.
Şimdi arkadaşlar onlar bize buradan vurabiliyor mu? Vuramıyor. Biz de onlara buradan vuramıyoruz. Ne anladım ben bu işten? Ali sen ben o kulağını sikeyim yarrak.
Kulağım seni sikeyim ya bu kadar.
Piçi görüyor musunuz mu arkadaşlar? Her saniye götünü yırtıyor ya.
Yusuf'un yani. Ho ho ho.
Ali. Götünü yırtma. Çok güzel bir cevap. Ali. Götünü yırtma.
Yusuf, Yusuf aslan gibi.
Ne diyorsun göt?
Tövbe tövbe.
Ağzına sıçarım. Yeter. Sürekli en boktan sandık.
Hmm, seninle mi uğraşacağım lan? Ay ay ay.
Oh be, mızrak geldi. Şimdi oradaki kurtların hepsini. Am. Şimdi oradaki kurtların hepsini. Am. Kürk taşları bugün gelmiş arkadaşlar, duyduğunuz gibi. Kömürümü ver. La kürk taşı. Wolf pet, onun götünü sok. <laughs> Almışız. Uy, basketbol. Arkadaşlar bir yüz, bir yüz seviye iki sandık geldi. Bunlar da gene mızrak çıktı. Hay ben böyle işi take. Undurak. <laughs> Is jumping. Yo, gitmiyorum. Sana mı kalmış eşek? Hungry diyor arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için bu acıktın demektir. <laughs>
I am crying.
Ama pardon arkadaşlar.
Hmm.
Geğirmiş olabilirim. Ama bu sizi ilgilendirmez. Her insan görür, görür oğlum. Şimdi gelip de bana
Pardon arkadaşlar.
demeyin. Yani derseniz de bu sizin salaklığınızdır.
Pardon arkadaşlar.
Ağzına sıçtım. Ne geğiriyor? <laughs> Geğirmiyor arkadaşlar. Sıçıyor daha çok.
Oha! Oha! Oha!
<laughs>
<laughs>
Dur bokeh. beş yüz tane vurdum ve ancak kırıldı arkadaşlar. Enes. He. Sen bana böyle yaptın ya. Hayırdır oğlum?
Hı.
Sen daha yaşamaya hakkın yok he. Çakal oğlu çakal. Babalar sözünü tutar.
Oo.
Çakal oğlu çakal. Babalar sözünü tutar. Craft. Craft.
Ali kes. Ali sana diyorum kes.
Ne boş yapıyorsun lan?
Kes. Bu ne lan, burada eşek gibi şey var. Spear gel buraya. Oha lan tek attım.
Oha.
Tek atmadım eşek. Sana yalan atmışım. Ha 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 ha. Ali. Sen bana böyle yaptın ya. Senin daha yaşamaya hakkın yok ha. Çakal oğlu çakal. Ay benim. Lan.
Bak Yusuf böyle çıkabiliyorum. Hilesiz.
Ne yapayım?
Çok iyi lan.
Ya biliyorum o karakterle değil mi?
Saitama o karakter.
Kes eşek. Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Uy hemen de kurt kürkü çıktı eyvallah kardeşim.
Oha.
Dostum sen beyinsiz misin?
Çok. Ben de mi gelsem lan?
Bokumu ye gelirsin.
Oy! Ananı öyle bir teç yaptım ki.
Ne yapayım?
Mal ben sana mı diyorum? Bak kime bak.
Eşek kes!
Hem bakıyor hem ne yapayım diyor.
Ağzına sıçtım. Üşendim arkadaşlar, bu yüzden hepsini burada koyacağım. Koyacağım derken o anlamda değil. Kuş eşek. Dedim ve beni kovalamaya başladı. Çok korktum kanki. Oğlum yürü git lan. Seni perişan ederim oğlum. Bu arada şurada bir tane yapı var. Bu ne lan? Lan Yakut sandığın olduğu yer değil mi bura? Ve şu an Yakut sandığı almaya gidiyorum.
Abi nasıl böyle oldu?
Exit yani çıkışmış bura. Yakut sandık burası. Burada lan.
Ne yapayım?
Arkadaşlar hemen sıç Ali sıç. Arkadaşlar bizim Yakut sandığı almamız lazım. Hayatımda şu an ilk defa Yakut sandık açmaya gideceğim. Hop hemen gidelim arkadaşlar, şu şekilde boşuna eylemiz yok. Ama burası Yakut sandığının olduğu yer. Evet vallahi burası Yakut sandığının olduğu yer.
Vallahi mi burası yok sandın oldu?
Deset every yirmi minutes. Ya bu çişleri öldürmeden gelmiyor mu?
Kapılar kapalı. Ne gitti bite ateşin sön... Yok lan ateşin sönmüyor göt. yedi dakika sonra arkadaşlar açılıyor bura. Babalar sözünü tutar, arasında lafını yutar, bizimle oynamak. Kaka. Uy arkadaşlar gördün mü eşekleri? Hop gel buraya. Ateş. Yatın aşağı.
Ben de geliyorum.
Ne gelecek acaba? Merak etmek. Uy ateş kılıcı geldi.
Çok güzel.
Ben şimdi ananı sik...
İyi mi?
Hayır ateş kılıcı değilmiş. Bu şeymiş ya. Hani Ali şey atıyor ya. Cem sen bilmiyorsun ki eşek. Sen bilmiyorsun ki <laughs> eşek. Ne kadar yardımcı oldu ya. Ne kadar salak olduğunu biliyor musun? Bu kadar eşeksin ki. sekiz yüz on metre. Gezelim arkadaşlar. sekiz yüz on metre. Oh my gosh. Oh my god Ali. Uy hemen şuradan demir sandık mıydı bu? Evet evet evet. Evet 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 evet. Ver bakalım. God sağcık götüne sok God sağcıkı.
Nasıl olmaz ki?
Fa ananı gel bakayım buraya gel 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 kurtçuk.
Oy!
Tövbe station, station. Testo Taylan, oh my god. Oh my gosh. Geleceğim şimdi oh my god, oh my god. Take. Take ne? Oh my god. Ama gene. Ak. Sana ne ak?
Aa evet lan video çekiyor.
Hayırdır ak? Kes ak. <laughs> Neden her şeyin sonuna ak ekliyorsak?
Ah! Ay. Ne bileyim aç.
Kes Ali kes, Ali kes, Ali kes, Ali kes.
Aç. Aç ya.
Kanka çok korktum ya. Siz böyle şeyler koyunca ben altıma sıçtım.
Hmm.
Kaçmam lazım. Çok havlisiniz lan.
Pop Supercell'in verdiği artı beş kredi bizi nasıl mı etkiliyor? Supercell'in gözüyle. Aa, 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 inanamıyorum, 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 inanamıyorum.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Tamam kes Ali kes evet.
Oha.
Ben arkadaşlar bu eşekler beni kovalayacak. Ben bu şekilde geyiği de ölmeyeceğim.
Tövbe Allah.
Ve bu şekilde istediğim kadar gün kasabileceğim yani I am so king.
Aa, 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 inanamıyorum, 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 inanamıyorum. Başardık.
Nasıl ölemiyorsunuz lan?
Sikura.
Niye?